Zonguldak'ta Aslan var. Zonguldak'ta lor yiyoruz. Sabah
Çok iyi değil mi?
Evet, lahmacun yazısını çektik. <laughs> Bildirilir falan.
<laughs> Bu video, videonun başlangıcı.
Zonguldak yolunda Akçakoca'dayız.
Evet, e, burada ara verdik. Çok değişik bir yer. İlk defa biz Karadeniz'e geliyoruz yani.
Evet, evet.
Biz
Çok güzel bir deniz kıyısındayız şimdi. Onu bir göster bence. Ya da önce konuşalım.
tamam gö- göstereceğim. Göstereceğim şey, e, ne diyecektim? Ha, biz de ilk defa geldiğimiz için ilk defa geldik.
Hı.
Hem anı olsun, e, paylaşalım dedik. Hem de merak eden varsa da.
Evet. Belki nerelere gittiğimizi falan gösteririz.
Hı, evet.
Öyle gezelim görelim bölümü gibi olacak.
Bir de şey çok ilginç.
<laughs>
Bak denizde o e, briketlerle minik ada gibi bir şey yapmışlar. Bilen varsa yazsın.
Selçuk Bey. Aa bak bir Selçuklu Devleti Selçuk Bey. Ne
Hepsinin suratı aynı gibi ama baksana. <laughs>
Biraz değiştirmişler. Timur, Timur Bey. Babür, Babür Şah.
Gerçekten.
Osman Bey.
Aa bak Mustafa Kemal Atatürk.
Aa,
Çok güzel. Çok güzel. Aralarında bu da güvercin mi? Bu da beyaz güvercin aralarında. Ne kadar güzel. Çok güzel. Evet.
ben seni şöyle kuşlarla çekseydim.
Akçakoca'da biz falan.
Daha takacağım, dayanamıyorum çok güneş. Şöyle kuşlarla bir çek. Dur bir şöyle aşağı.
Ha orada şey tamam.
Evet.
Çok yüzmelik duruyor diyorsun da. Aynen, çok bir anda derinleşiyor. İşte şu an soğuk olduğu için tabii bir yüzmeyi düşününce bir ürperdim. Hmm. Ama su çok güzel, temiz görünüyor. Dalga kıranmış Övgü bu arada şunlar. Neler oluyor orada? Tekrar söyle.
Oyunculuk desem.
<laughs> Dur tekrar söyle.
Abi orada geminin üstünde adamlar var.
Adamlar var. Neden? Dur. O şey yapamazsın. <gasps> Yapıp dın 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 hareketli müzik falan. Korsanlar, korsanlar. Kaç, kaç. <laughs> Böyle böyle hızlı hızlı koşmalar falan.
<laughs> Ha, bir yabancı değilmiş ya. Jack Sparrow.
<laughs>
Abi ne öyle? Aman.
Bak buralara dilek bağlamışlar ama hep böyle poşetle falan. Aa bak su şeyleriyle. İstiyorsan <laughs> dileğini biz de bağlayalım.
Gerçekten değil.
Evet. Acaba ne dilemişler? Bakar mısın? O kadar çok var ki. Tamamı böyle. Karşıda da var.
Şurayı da çek. Şurayı da çek.
Böyle.
Akçakoca.
Acaba mesela burada bizi videoyu izleyenlerden birinin dileği varmış mesela.
Ya da Akçakoca'da biri izliyor mu bizi mesela, değil mi?
Hep merak ediyorum ama mesela insanlar ne dilek diliyorlar? Herhalde çoğu işte bence insanların genel olarak dilekleri benzer oluyor.
Şuralar çok güzel gözüküyor. Yani aynen sağlık, mutluluk, belki okul kazanmak, aynen evlenmek, işte çocuk istiyorlarsa.
İşte aile, ev, araba. Değişik yani. Merak ettim insanların dileklerini buradaki. Ne yazmışlar acaba?
Bu incir ağacı mı?
Oy <laughs> düşüyordum. O tomurcukları falan yaprak şekline göre incir gibi.
Evet.
İkimizin ayrı ayrı ele olduğu çok iyi değil mi?
Aç değil bence.
Yaşıyor değil mi?
Verdim. Evet, muhteşem bir manzara.
İstanbul'dan sonra çok farklı çünkü İstanbul'da böyle şey var hani çok kalabalık oluyor. Deniz bile çok kalabalık. Burada çok sakin.
Sen de çok sakin. Ne yaptın? Çok çok iyi ya. Övgünün ceketi havalandı ve <laughs> rüzgara karşı koyamıyor. <laughs> Övgü bana dönüp <laughs> pelerin.
Şimdi de burası havalandı. Rüzgar varken es çünkü. Güneş çok güzel batıyor. <laughs> Thanks for the info.
Evet, güneş
Hemen arkadan. Gözükmüyor ama. <laughs>
çok güzel battı. İzledik ve çok üşüdük.
Evet, çok soğuk. İstanbul'a göre bayağı soğuk. on derece en az fark var herhalde, değil mi?
Ve şey, buradaki deniz çok sakin gözüküyor. İşte, işte gemiler yok üstünde, adalar yok falan.
Kuş bile yok. <laughs> Kuş var ya. Dalga geçiyordum.
Ha, bir tek ben anladım.
Evet. <laughs>
Şey yani ama kuş da az yani sonuçta. Çok az var.
Evet, dalga yok dediğim de yani böyle hani büyük dalgalar yok diye. Ama o da vardır tabii, bugün yoktur falan.
Evet.
Hani neyse. <laughs>
Ama çok güzelmiş Zonguldak'ı da ilk defa görüyoruz.
Evet. Biz de, biz de diyorum. Ben de çok beğendim. Evet.
Evet, beğendik yani.
Evet. Ama çok soğuk. Hep böyle soğuk mu oluyor ya? Bayağı.
Bak ışıklar yanınca ne güzel oluyor şehir. Şehire bak şimdi.
Şehir göster. Ay.
Oldu mu ya? Günaydın.
Günaydın. <laughs> Teşekkürler.
Kolyen güzel olmuş. <laughs>
Turuncu turuncu uyumlu olsun dedim.
Evet. Şöyle tutsana. Tamam. Güzel ışık alalım. <laughs> Evet. Bugün Zonguldak'tayız.
Zonguldak'tan.
Zonguldak'ta uyandık. Güzel bir şehirmiş. Beğendik. <laughs>
Evet, çok güzelmiş. Evet, biraz daha zamanımız olsa aslında bir maden müzesi varmış o gezilecek yerlerden.
Mağaralar varmış.
Hı hı.
Onlara gidecek zamanımız yok.
Bir de şelale varmış ama o zaten kapalıymış. Ona zaten gidemeyeceğiz.
Şimdi ama e, istikamet başka bir yer.
<laughs> Evet.
<laughs> Sürpriz. Şehir diyor. Evet. Burası Zonguldak'ta adliyenin hemen karşısında. <laughs> Tarihi kömür işletme ve taşıma sistemlerinin olduğu yer. Zonguldak'ta çok güzel bir deniz manzarasının karşısındayız. <laughs>
Güzeldi.
Evet, Zonguldak'tayız.
Güzel bir şehirmiş. Çok hoşumuza gitti gerçekten.
Şurayı da çeksene.
Hı?
Emeğin başkenti.
Nerede yazıyor?
Bak.
Hı. Öteye git, seni de çekeyim. Bak şey diyeceğim. Şu hmm, diğer çektiğimiz yer
Şey, elini şeyden, ses, sesi kapama elini.
şuradan, şuradaydık.
Evet, şimdi <laughs> buradayız.
<laughs> Oradan burayı görmüştük. Şimdi de burayı, buraya geldik. Şurası da adliyeymiş. Tam adliyenin karşısındayız.
Şey bu arada, yani biraz konuşmak gerekirse <laughs> çok güzel bir şehirmiş. Gerçekten çok huzurlu. Gerçi biz pazar günü bugün, onun da belki etkisi vardır ama genel olarak güzel. Böyle denizi falan da çok huzurlu. Acaba kışın buralar coşuyor mu, böyle dalgalı falan oluyor mu? <laughs> Çok merak ettim yani. Başka mevsimlerde nasıl oluyor acaba?
Evet, aslında burada da gezecek birçok yer varmış ama bunları konuştuk galiba, değil mi?
Evet, bunları konuştuk.
Evet, şimdi bugün eee Karabük'e mi, Kastamonu'ya geçeceğiz.
Hı hı.
Bartın üzerinden geçecekmişiz. Ama onun öncesinde bir Zonguldak'ın içinde de madem diğer yerleri gezemedik, zamanımız yoktu ama en azından bir şehrin içinde de bir yerlere gidelim dedik. Hızlı, çok hızlı bir mini tur. Rüzgar umarım sesini şey yapmamıştır. Bayağı rüzgar esiyor. Ay, çok güzel. Biz de orada çekilelim mi?
Tamam. Övgü bakar mısın?
Ne?
Belediye bin sekiz yüz doksan dokuz yazıyor. Bak.
Aa.
Galiba en eski belediyeymiş, değil mi? Öyle dediler.
Evet, ilk e, sosyal güvenlik de mi buradaymış?
Hı hı.
Onları öğrenelim, <laughs> onları ona göre yazalım. Ee, şey diyecektim, İstanbul sıcaktı. Buraya ne olur ne olmaz kalın bir şeyler getireyim dedim. Şu anda bile bayağı serin yani, montumu giydim.
Evet, gerçekten.
Kemer var burada. bin dokuz yüz altı yazıyor.
bin sekiz, bin sekiz yüz kırk sekiz yazıyor üstünde ama.
Ay, bin dokuz yüz altı yazmıyor mu?
Ha, aa, şurasında diyorsun.
Evet, bu kemer herhalde bin dokuz yüz altıda.
Ama üstündeki bin sekiz yüz kırk sekiz ne?
Hemen öğrenelim. Bir dakika bir Google'layayım geleyim.
<laughs> Evet Övgü. Bura hakkında bir bilgi ver bize.
Burası tabii.
<laughs>
Burası Şarjoman Rapid İskelesi. Kömür taşımacılığının yapıldığı yer olarak bin sekiz yüz kırk sekizde yapıldığı düşünülüyormuş bu iskelenin. Ama sonrasında bu kemer bin dokuz yüz altıda inşa edilmiş ve Ereğli'ye bağlanmış.
Hı hı, güzel. Bilgi için teşekkürler Övgü.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bu nasıl olacak bilmiyorum ama şarjörman rapid mi dedin?
Şarjman Rapid olarak geçiyor. Yani aslında Chargement Rapid, yani hızlı yükleme anlamındaymış.
Ee, bu burada e, hızlı yüklemenin yapıldığı bir <laughs> iskele.
Evet, kömür yüklemesinin ve taşımacılığının yapıldığı iskele.
O da şurası galiba, değil mi? Yani burası yan yana.
Ee,
Galiba Atatürk'ün geldiği iskele de burası mıymış?
evet, buralarda bir yerde, evet, Atatürk'ün geldiği,
Şurası galiba. Şimdi ya, hatalı da olursa kusurumuza bakmayın. Eğer yanlışsa e, düzeltin veya daha fazla bir bilginiz varsa da yazın.
evet, bilen, heh, bilen varsa da yazsın.
E, bu arada Zonguldak'ta yaşayan, eğer bizi takip eden biri varsa selamlarımızı yolluyoruz.
Evet, şehriniz çok güzelmiş, çok beğendik.
<laughs> Çok güzelmiş.
Deniziniz de çok güzelmiş.
Evet.
Bir de ay bir şey daha diyecektim.
Denizsiz yerde büyüyünce denizli şehir insana daha farklı geliyor. Biz Antep'te büyüdüğümüz için yani denizli bir yerde büyümenin hissi çok farklı bence.
Evet.
<laughs>
Hı hı.
Böyle. Ne diyecektin?
Unuttum ya. Çok güzel bir şey diyecektim.
Ne?
Neyse.
Kapatıyorum.
Ha, ha. Çok aslında çok eski ve tarihi bir şehirmiş Zonguldak. Hiç bilmiyordum.
Evet.
Güzel. <laughs>
<laughs> İnsan her gün yeni bir şey öğreniyor. <laughs>
Ben de bunu anlatabilir miyim? Ben de bunu anlatabilir miyim?
Lütfen.
Evet. bin dokuz yüz otuz bir yılında Atatürk Tamam.
Sesini biraz daha yükselt.
bin dokuz yüz otuz bir yılında Atatürk Zonguldak'a gelmiş. Böyle çok ani bir kararla aniden gelmiş ama böyle karşılama törenleri yapılmış ve, e, ona böyle çiçekler, e, vermişler. Bu da onu temsilen bir heykel. O günden sonra da, e, geldiği gün, yani yirmi altı Ağustos günü Gazi Günü olarak kutlanmış.
Zonguldak'ta Gazi ol- Günü olarak mı kutlanıyormuş yirmi altı Ağustos?
Öyle, evet. Bilgide <laughs> öyle yazıyor. Bu heykel de o günü anlatan, o günü temsil eden ve o zamanki karşılamayı temsil eden bir heykel.
Bunların çok güzel. Bu bilgileri nereden aldın Öykü? Buradan mı? <laughs> Buradan.
Şuradan.
<laughs>
<laughs> bin dokuz yüz elli yedide yeni liman inşa edilmiş. Yani o tamamlanmış. O zamandan beri de burası kullanılmıyormuş. Böyle anladığım kadarıyla daha turistik bir, e, şekilde
Tarihi bir yer olarak var.
geçiyor. <laughs>
<laughs>
Acaba Zonguldak'ta şöyle söyleyeyim, Bartın'a doğru gidiyoruz. Zonguldak'tan çıktık. Az önce böyle ulu, ululu bir yerden geçtik ama Ulu Geçit adı değildi sanki, değil mi? Başka bir isimdi. Dur bir de telefondan bakayım. <laughs> Evet, onu gösteremedim ama az önce Akmanlar yazdı. Şimdi şurada Akmanları bulalım. Ah, buldum. Akmanlar. Şu an buradaymışız. Ah, düşündüğümden daha gerideymişiz. <laughs> Evet, az önce Akmanlar yazdı. Zonguldak'tan çıktık. Zonguldak Havalimanı'ndan da çıktık. Aa, Akmanlar bitti mi? <laughs> Akmanlar hemen bitti. <laughs> Tamam, Akmanları geçmişiz yani şimdi. Az sonra bence yolumuzda Esenyurt'a geleceğiz diye düşünüyorum. Sonra da Bartın. Bakalım.
Neresi? Burası mı?
Galiba öyle yazdı sanki.
Bartın Üniversitesi. Evet evet burada yazıyor. Bartın Üniversitesi Kutlubey Kampüsü.
Bak orada da yazıyor.
Dur bakayım dur.
Tabelada da yazıyor.
Bartın Üniversitesi. Şuradan. Evet. Kampüs burası. Bartın Üniversitesi'nde görmedik demeyiz. Bizi Bartın Üniversitesi'nden izleyen varsa yazsın. <laughs> Böyle. Dönüşü burasıymış. Evet. Yani haritada da aa, burasıymış. Burası değil. Dur bakayım burası. Yukarıda başka bir kampüs daha varmış ama biz şimdi buradayız. Evet. Yolumuz daha uzun ama iki buçuk saate yakın varmış hiç durmazsak.
Ne diyordun?
Şey, yürüyerek iki günmüş buradan Kastamonu'ya.
Yürüyerek iki gün. <laughs>
<laughs> E, Zonguldak'tan buraya bayağı hava ısındı bu arada. Zonguldak'ta mont giyiyordum. Sabahtı gerçi, belki onunla alakası var ama bence daha soğuktu kesinlikle. Zaten ben yola çıkmadan önce hava durumuna bakmıştım. Kastamonu en sıcak olan yerde. Şimdi Kastamonu'ya yaklaşıyoruz, Bartın civarındayız. Ve e, Kastamonu'nun e, sabahları sıcak, bayağı akşamları da bayağı soğuyor. Yani karasal iklim, iklim falan yani. <laughs> Neyse.
Falan yani. <laughs>
<laughs> O zaman bir sonraki önemli durağımızda, önemli değil mi? Şimdi her yer önemli. Şimdi neye göre önemli? Ama yine de işte siz anladınız. Bartın'a hoş gelmişiz. Evet, bunu şöyle nasıl çekeyim? Böyle. Çok güzel. Bartın'ın Amasra ve Bartın. Evet. Bak, yalı boyu tekne gezisi diyor. Acaba bu şey mi? Ahşap tekne yapımı varmış ya burada. Böyle bak, ahşap tekne yapımı.
Hmm.
İlginç şelaleler varmış falan. Hmm.
Tabelaya bakabilirsin.
Tamam. bin iki yüz ikide yapılmış bir köprüymüş bu.
Bak orada tabela var. Ee, orada şurada şurada.
Nerede? Hı. Burada durak. Bartın'ın Bartın'ın Akçakoca değil mi? Burası şey mi? Bak bayağı bir trafik var ya. Bak tabela burada yazıyor zaten. Bak işte buradan bu herhalde.
Yani böyle eski şehirleri buralar.
Evet, elma Eski çarşı. Amasra
Burası şehir değil mi? Her yer
Ya bu kadar küçük bir şey. Benim geçtiğim
Alelade ama her yer Asya. Ee, şimdi Amasra'ya doğru gidiyoruz.
Bak burası biraz dalgalı.
Arada göl gibi bir şey var.
Aa, evet. Dalgalı hakikaten.
Evet.
Denizin dalgaları da çok güzel görünüyor.
Amasra'ya geldik. Amasra dalgalı şu anda denizi. Çok güzel gözüküyor şimdi. Yani Amasra'ya geliyoruz.
Baksana şurada bir bank var. Ha, çok alakasız.
Bu neymiş?
Tarihi bir bina.
Türkan Hanım'ın yeriymiş burası da.
Bitkiler çok güzel.
Evet, çok kısa zamanda Bartın'dan Amasra'ya geldik. Ne kadar sürdü gördün mü?
Bayağı kısa sürdü.
Evet, biraz dışarıyı göstereyim. <laughs>
O da tarihi bir bina.
Burası çok güzel görünüyor. <laughs> Çok iyi. Burası Karabük en sınırı dedi. Artık ne zaman varırız Kastamonu'ya bilmiyorum. Benden bu kadar, daha çekmeyeceğim ben.